Son zamanlarda konuşulan MartıTag kurucusu olan Oğuz Alper Öktem kimdir? Gelin beraber göz atalım. 1991 doğumlu olup 34 yaşında olan girişimci 2009'da Vehbi Koç Vakfı Koç Özel Lisesi'nden mezun oldu. Ardından yabancı ülkede aldığı ekonomi bölümünü onur derecesiyle tamamlamıştır. Kariyerine bakacak olursak mezun olduktan sonra Deutsche Bank'ın Londra ofisinde çalıştı. 2014 yılında İstanbul'a dönmesiyle Blue TV şirketinde Chief Operating Officer olarak göreve başladı. Yani baş işletme görevlisi olmuştu. Sonrasında McKinsey Company'de çalıştı ve ardından 2018 yılında kız kardeşi Sena Öktem ile Martı İleri Teknoloji'yi kurdu.
Sen tag'ı hiç kullandın mı? Martı'nın yeni hizmeti. Bak şimdi nereye gidiyorsun buradan?
Zekeriyaköy.
Aç aplikasyonu Martı'yı. Martı Tag'a gir. Gideceğin adresi yaz.
Tamam, seçtim.
Hadi gidelim bas. Bak şimdi bana diyor ki Bahar Zekeriyaköy merkeze gitmek istiyor. Senin güzergahın üstünde aracını paylaşmak ister misin? Ben kabul ediyorum. Adresteyime bastım. Eşleştik.
Arkadaşın seni bekliyor.
Aynen, hadi gidelim.
Bununla mı?
Aynen. Bırakacağım ben seni. Tag'ı Martı kullanan insanlar birbirleriyle araç paylaşsınlar diye yaptık. İki arabayla gelseydik ikimiz ayrı benzin yakacaktık. Şöyle bir şey var. Eğer İstanbul'daki arabaların 1/3'ü trafikte olmasa trafik %70 azalıyor. Otopark sorunu da %90 çözülüyor.
İstanbul'da artık ulaşım o kadar zor ki. Bir yerden bir yere gitmek için nereden baksan 2 saat önceden evinden çıkman gerekiyor.
Hakikaten öyle.
Peki tagın açılımı nedir?
Tag tek
Ve zamanla büyüyen MartıTag firmasına korsan taşımacılık yaparak haksız rekabete yol açtığı gerekçesiyle açılan 2,5 yıl civarı süren bu davada MartıTag kazanmıştır. Taksicilerin adına bile hazmedemediği MartıTag çok fazla olaylı süreçten geçmiş. Ama mücadeleyi bırakmayan Oğuz Alper Öktem Martı'yı geliştirmeye devam ediyor. Gelin Martı Tag'a yapılan haksız tepkileri beraber inceleyelim.
Yine de takmanı rica edecektim de. Hem güvenlik için hem ötmemesi için.
Hiç alışkın değilim de. Arabayı stop edin aşağı.
Ha?
Arabayı stop edin aşağı.
Aşağı mı ineyim?
Ha aşağı in.
Niye?
İnin aşağı in.
Niye abi?
Durdursana sen şu arabayı.
Niye abi?
Müşteri kılığına giren taksici bir grup arkadaşıyla MartıTag yapan genci şantaj ediyorlar ve görüntüsü olmasa da darp ettikleri de söylenmekte.
Sen niye MartıTag yapıyorsun?
Apo.
He?
Para kardeş.
He, ne parası? Taksicilerin hakkına giriyor ne?
Apo.
Sen bir çağır, kaçamaz bu.
Yapmayın be kardeşim.
Öyle bir şey yok dayıcığım.
Yapmayın be kardeşim.
Öyle bir şey yok.
Harbi çoluk çocuk işi ya.
Bu işi yapmayacaksın. Yapacaksın he?
Kardeşim Allah rızası için bırak.
Neyin Allah rızası lan?
Rica ediyorum.
He?
Yapma dostum.
Dur kaçma lan.
Da kaçmayacağım da yap.
Bırak anahtarı.
Ana.
Ya dostum ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun? Vurma!
Ya
Nereye kaçacaksın? Yapmayacaksın o zaman.
çoluk ev batacak. Niye böyle yapıyorsun?
Yapmayacaksın. Al al şunu al aşağı bir kat. Al.
Söylenecek çok şey var ama nafile. Bir kişinin üstüne 3-4 kişi saldırmak, tehdit etmek moda olmuş. Fakat hepsinin sorgusu karakolda devam etmekte. Ve son olarak bu yaşananlardan sonra Oğuz Alper Öktem bunları söyledi.
Oğuz gelsin kurtarsın bunları.
Ben de bu gece Ankara'ya geliyorum. 3-4 tane çakal insanlara saldırmaktan korkmuyorsunuz. Yüreğiniz yetiyorsa benim karşıma çıkın. Şu anda Çukurambar civarındayım. Şurada ODTÜ yazıyor. Eğer bugün Ankara'da Martı çağırırsanız belki denk gelebiliriz. Saat 8'e geliyor bana paydos. Ankara çok güzeldi. Burada MartıTag büyümeye devam edecek. Hep birlikte başaracağız.
Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.